Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anneli kızlı bir tane evcilik oyunu oynayacağım. Ve sizlerle birlikte bunu paylaşmak istedim. O yüzden güzel bir tane evcilik oynayacağım. Umarım siz de beğenirsiniz. O zaman evcilik oynamaya. Uyudu benim güzel kızım. Aferin ona. Tabii iki yaşında, çok tatlı. Neyse, ben de artık gideyim de birazcık evi temizleyeyim. Oh, silmek için çok uğraştım. Nya, nya. Eyvah, çocuk ağlıyor. Nya, nya. Gel kızım. Piş, piş. Geldim annem, geldim annem, korkma. Piş, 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 piş. Çok yoruldum. Şimdi gideyim de birazcık ütü yapayım. Of of. Of ya. Bunun makinesi nerede? Makinesini bulamıyorum. Çamaşırları ütüleyeceğim ya. Neyse. Ben bunun fırçasını bulunca yaparım. Ama önce ya ya. Eyvah, yine çocuk ağlıyor. Çocuk ağlıyor. Çocuk ağlıyor. Hemen gitmem lazım benim. Piş, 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 piş. Kızım hadi uyusana artık ama. Ben de bir rahatlardım. Piş, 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 piş. Ay yok. Bunun böyle uyuyacağı yok yani. Bunun böyle uyuyacağı yok. Kızım ben senin en iyisi oradan alayım da. Sen birazcık git oyununu oyna. Tamam anne. <laughs> Bunlarla oynayacağım. Hadi, hadi kızım. Güzelce oyna, tamam mı bebeğine? Tamam anne. Ay. Ay şöyle. Tamam kızım, bay bay. Ben de birazcık gideyim de artık. Birazcık oturayım. Ay, artık oturma vakti. Aferin benim kızıma, çok güzel oynuyorsun. Ay, birazcık makyaj yapayım.
Evet. Şöyle. Şurada yapayım da. Evet, mavi rengi aldım. Birazcık şundan. Birazcık da pembeden alalım. Tamam. Şimdi de ruj sürelim. Rujum pembe renk olacak. He, he. Tamam. Bu kadar makyaj yeterli. Şimdi kızımı alıp dışarı çıkayım. Kızımı alma bak. Kızım, birazcık dışarı çıkalım mı anneciğim? Çıkalım anne, çıkalım. Ama arkadaşımla da görüşeceğim, tamam mı? Onu da ara, tamam. Telefonumu alayım. Alo, merhaba. E şey, Esila da gelebilir mi? Ayşen bir aile oynasın. Biz birazcık dışarı çıkacağız. He, Engel Hanım. Tamam, bay bay. Tamam anneciğim. O zaman gelecek kar gelecek, tamam mı? Hadi gel biz dışarı çıkalım. Of, hala gelmediler. Annem de BİM'e girdi. Merhaba. Annem nerede tatlım? Annem BİM'e girdi. Tamam o zaman. Hadi çocuklar oynayın bakalım. Otur anneciğim, ben bir bakıp geliyorum. He he, saklambaç oynayalım mı? Hayır, ben birazcık yorgunum. Başka bir şey oynasak. Tamam o zaman. Hadi annemi çağırayım. Anne. Aa, efendim kızım. Anne, ya birazcık bizimle oyna. Kızım ama benim şimdi gitmem lazım. Arkadaşımla görüşecektim. Bir gidecektim de. Neyse tamam, bir tane oyun oynayalım. Ee çocuklar, ne oyun oynayalım ikinizle? Anne bak şimdi. Sen bizim elimizi tutacaksın. Hadi tut benim elimi. Tamam, elimi tuttum. Elini tuttum ben seni.
Sen de benim elimi tut anne. Tuttum çocuklar. La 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 la. İyi de ben bu oyunu pek de sevmedim. Sevmedin mi tatlım bu oyunu ha? Anneciğim. Anne düştüm. İnga inga. Tamam anneciğim, tamam. Tamam, doktora gidelim mi? Ah arkadaşım ne oldu? Birazcık e, sırt acımış. O geçer şimdi. Ben orayı üfleyeceğim. Annen nerede? Annen hala gelmedi. Bim'deydi, bilmiyorum. Sonra pazara doğru gideceğim demişti. Ama BİM'e doğru gitmişti. Neyse tamam, ben bir şuradan bir tane bir tane ablaya bakıp geleceğim. Tamam mı? Siz burada oynayın. Tamam. Ben gidiyorum. Geldim çocuklar. Ee, oyunumuza devam edelim mi? Tamam edelim. Gel birazcık şöyle. Heh, tamam. Kutu kutu pense elmamı yerse, arkadaşım portakal arkasını dönse. Dön anneciğim arkana. Kutu kutu pense elmamı yerse, arkadaşım Buğra arkasını dönse. Dön Buğra'cığım canım. Kutu kutu pense elmamı yerse, arkadaşım Ada arkasını dönse. Ben de döneyim çocuklar. Bir dakika. Döndüm. Kutu kutu pense elmamı yerse, arkadaşım Buğra önünü dönse. Dön Buğra'cığım önünü. <laughs> Tamam neyse ben arkamı dönüyorum. Kutu kutu pense elmamı yerse, arkadaşım portakal önünü dönse. Anneniz, annen hala gelmedi Buğra'cığım. Hatta benim şu anda aradığım bir tane çocuk vardı. E, bunlar Portakal'ın arkadaşı, o da gelmedi Buğra. Sen geldin diye seninle oynuyor. Tamam. E, ben de önümü döndüm. Şimdi ne oynayalım? Başka bir şey oynayalım mı? Yok. Sağ ol. Annem, annemi ben burada bekleyeyim. Siz nereye giderseniz gidin. Anneciğim hava soğuk olmaya başladı. Üşümedin mi sen? Eve gidelim mi artık? Tamam, annem de geldi zaten. Ay, hoş geldin Deniz. Ben de şey eve gidiyordum. Çocuklarla birazcık oyun oynadım da bakamadım. Neyse hadi gel anneciğim, eve gidelim.